Bugün bilgiye ulaşmak çok kolay. Cebimizde milyonlarca kaynak, dijital kütüphaneler, sosyal medya ve yapay zeka desteği var. Ama geleceği şekillendiren şey yalnızca bilgi değil. Farkı yaratan beceriler, odaklanma, sorgulama, analitik düşünme, yorumlama ve problem çözme. Artık bilginin beceriyle buluşması gerekiyor.
Günümüzde çocuklarımızı henüz adı bile konulmamış mesleklere hazırlıyoruz. Bu çağda sadece bilgiyi bilmek yetmiyor. Asıl önemli olan onu nasıl kullandığımız. Analitik düşünmeyi problemi parçalara ayırmak, neden sonuç ilişkisi kurmak, farklı yolları denemek olarak açıklayabiliriz. Son yıllardaki sınavları ele aldığımızda çocuklarımızdan uzun metinleri yorumlamaları, verileri analiz etmeleri bekleniyor. Yani başarıyı belirleyen şey sadece bilgi değil, bilginin dönüştüğü beceri. Ülkemizdeki yeni eğitim yaklaşımları da bu dönüşümü destekliyor. Bilgiyle birlikte becerilerin gelişimini merkeze alıyor. Beceriler yalnızca okul ortamında değil, gündelik deneyimlerle de gelişir. Çocukların oyun sırasında deneme, yanılma süreçleri, farklı görüşleri tartışırken kazandıkları özgüven öğrenmenin en değerli basamağını oluşturur. Geleceğe hazırlık bu sayede mümkün olacaktır.
Eğitimde başarı yalnızca test çözmekle gelmez. Asıl ihtiyaç duyduğumuz şey çocukların öğrendiği bilgileri gerçek yaşamla buluşturacak ve beceriye dönüşmesine destek verecek ortamlara yönlendirmek, yani bilgiyi deneyimlemeleri. Bu ister sınıf içinde, ister doğada olsun, günlük hayattaki problemlere çözüm üretmeleri, onların hem öğrenmeye olan ilgisini hem de akademik başarısını belirgin şekilde arttıracaktır.
Çocuklarımız geleceği bekleyen değil, geleceği inşa eden nesiller olmalı. Bizler de onların bu süreçlerine destek olmak için çalışıyor ve üretiyoruz.